Bu arada bizi şirketlerde dinleyenler için, özellikle şirket yöneticileri için, bu şirketlerin böyle idari pozisyonlarında olanlar için Multinet Up'ın firmalara sunduğu birçok böyle çözüm var.
Evet.
Bu çözümler hem verimlilik hem kolaylık hem de tasarruf sağlıyor. Şimdi Multinet Up şirketi firmaların çalışana bağlı giderleri için sunduğu Multinet yemek kartı mesela.
Evet, böyle bir yemek kartı var.
Multigift kurumsal hediye kartı var. Multitravel kurumsal seyahat platformu var.
Ki bahsediyoruz.
Daha önce anlatmıştık. Multipetrol kurumsal akaryakıt çözümü ve Multicar Plus kurumsal filo çözümleri, Multiflex esnek yan hak uygulaması gibi çözümlerle büyük kolaylıklar sağlıyor.
Mesela ya ne gibi?
Ya mesela firmaları fiş, böyle fatura toplama gibi işte yüklerden kurtarıyor, vergi avantajıyla tasarruf etmelerini sağlıyor ki bence o kısmı çok önemli.
Çalışanların motivasyonu artıyor bir defa ayrıca.
Evet, aynen öyle. Örneğin yemek kartı bakiyesini hem restoranda hem market alışverişinde kullanabilmeleri çalışanların ya da çalışanlarına düğün, doğum günü hediyesi, kıdem ödülü gibi mesela okazyonlarda farklı hediyesi, böyle firma hediyesi olup multigift kurumsal hediye kartı verdiklerinde misal binlerce sevilen markada geçerli alışveriş yapabiliyorlar bu kartla. Bunu da yapabiliyorsunuz.
Evet, bir özgürlük de sunmuş oluyorsunuz yani.
Çalışanınızın motivasyonunu da bu şekilde arttırmış oluyorsunuz. Ve bunun için de firmanızda ister bir kişi çalışsın, ister 1000 kişi çalışsın fark etmiyor. Aynı imkanlardan faydalanabiliyorsunuz.
Evet, bu Multinet Up çözümlerinden faydalanabilirsiniz.
Bunun için de multinet.com.tr web sitesini ziyaret etmeniz yeterli. Aynı zamanda Multinet Up'ın Multinet yemek kartı, Multigift kurumsal hediye kartı, Multipetrol kurumsal akaryakıt çözümü, Multitravel kurumsal seyahat platformu gibi çözümlerindeki güncel gelişmelerden haberdar olmak için sosyal medya hesaplarını da takip etmenizi öneririz.
Multinet.com.tr sosyal medya hesabı.
Evet, @multinet.com.tr adresinin örneğin Instagram'dan da Twitter'dan da takip edebilirsiniz sevgili dinleyiciler.